Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Bülent Kavaklı. Bugün sizlere startup ve girişimcilikten bahsedeceğim. Startup nedir? Ülkemizde ve dünyada son zamanlarda sıklıkla duyduğumuz popüler bir kelime startup. Aslında startup yenilikçi iş fikri anlamına gelir. Herkes startup kelimesini duyduğu zaman yeni bir şirket kurmak, yeni bir firma kurmak diye düşünüyor olabilir ama aslında çok büyük firmaların, büyük holdinglerin bile startup girişimleri bulunabilir. Aslında üzerinde çalışılan, içinde yenilikçilik barındıran, yenilikçi iş fikirlerinin geliştirildiği yeni bir proje manasında da durum değerlendirilebilir. Peki girişimci kime denir? Aslında özetle startup'ı gerçekleştiren kişiye ya da kuruma girişimci denir. Girişimcilik sanılanın aksine bir çiğ köfteci dükkanı açmak değildir ya da bir herhangi bir ticarethane açmak değildir. İçinde yenilikçilik barındıran şeyler daha çok startup kıvamında olan şeylerdir ve girişimci bunu gerçekleştiren kişidir. Peki kimler girişimci olabilir? Bu konu üzerine gerçekten hem akademik çalışmalar hem de insanlar arasında efsaneleşmiş bazı söylemler vardır. Örneğin girişimcilik doğuştan gelen bir yetenektir savunanlarla girişimcilik öğrenilebilen bir şeydir savunanlar bulunmaktadır. Ben ikisine de katılıyorum. Evet, girişkenlik, ya doğuştan gelen şey belki biraz özgüvenle beraber olan girişkenlik olabilir ama girişkenlik girişimcilik için, startup için yeterli bir şey değildir. İçinde yenilik barındırmadığı müddetçe, inovasyon barındırmadığı müddetçe girişkenlik, girişimcilik manasına gelmez. Benim şahsi fikrim, girişimcilik sonradan kazanılabilen bir vasıftır, öğrenilebilen bir vasıftır, eğitimlerle de desteklenilebilir. Ama hayati tecrübeleriniz girişimciliğin ana faktörleridir diyebiliriz. Ülkemizde girişimcilik konusu son zamanlarda oldukça popüler, çok sıklıkla duyduğumuz bir kelime, girişimcilik kelimesi. Ve açıkçası Türkiye dünyada girişimciye en fazla yatırım yapan ülkeler sıralamasında, en fazla yatırım yapan, girişimlere en fazla destek olunan merkezlerin açıldığı ülkeler konumunda bulunuyor. Ancak çok sık yapılan bir hata var ki o da girişimci arkadaşlarımızın aslında birbirinin kopyası olan startuplarla ortaya çıkmış olmaları. Çünkü biz birçok startup merkezlerinde, girişimcilik merkezlerinde bu tarz girişimlerin ve startupların başvuru yaptığını görüyoruz. Bu aslında bir kültür meselesi. Bu kültür de yenilikçi fikirler ve inovatif yaklaşımlara açık olan ailelerimiz, eğitim kurumları ve devlet destekleriyle beraber oluşacaktır.